Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim ama lütfen izlemeyin. Çünkü ben utanıyorum. Video çek şey yap. Lütfen kapatır mısınız arkadaşlar videoyu? Tamam arkadaşlar, bay bay. Hepinize tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün gülmeme challenge yapıyoruz ve cezamız peçete yemek. Evet gençler, bugün peçete yeme cezalı bir gülmeme challenge yapıyoruz. Eğer kaybedersem şuradan direkt bir ısırık alacağım abi. İsterseniz hemen videolara geçelim. Ve videoları Ejderha Gaming'le veled of Turkey'den biraz harmanladım. Ortaya karışık şeyler çıktı. İlk başta ismini söyle bana.
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Sen kimsin? Cevap versene.
Ovuvue Vuevue Onyetuenwe Vue Ugbemugwem.
Söyle bana.
Ovuvue Vuevue Onyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Görürsün sen.
Aa, görürsün sen gerizekalı. Bir sonraki videomuzda tostçu Erol taklidi yapan velet.
Tostçu Erol yani Mehmet Usta bir tost çekimiyle daha karşınızdayız. Bugün sizlere evde
Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim ama lütfen izlemeyin. Çünkü ben utanıyorum. Video çek şey yap. Lütfen kapatır mısınız arkadaşlar videoyu? Tamam arkadaşlar, bay bay. Çocuk resmen bunu yapmış abi. Sıfır enerji.
Normal tost nasıl yapılır onu göstereceğim. Bildiğin yani tost, normal tost da onu nasıl yapılır göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tane tost ekmeğimiz var.
Bu tost ekmeği mi lan?
Aslında sandviç ama tost ekmeği.
Ha tamam.
Ondan sonra kaşarlarımız var.
Okey dedim. Duydum.
Şimdi ben bunları videoda
Abi kaşar eliyle kesmiş ya. İnce de kesememiş. Böyle böyle kaşar kesmişsin sen. O erimez ki dostum.
olduğumuz için öküz kadar kaşar koyacağım arkadaşlar.
Manyak şey.
Dükkanıma gelin diye bunun içine öküz kadar kaşar koyuyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi dükkanımda yani bol keseden kaşar koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kapanmıyor bile. Evet arkadaşlar, bu ekmeği de BİM'de bulabilirsiniz.
Komik değil bence.
BİM'den aldım ben de. Sonra tost makinemizi açıyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Sonra gördüğünüz üzere şuradan ısıtmaya başlatıyoruz arkadaşlar. Şu anda tostumuz olacak. Bir yakın çekim alabilir miyiz lütfen? Evet arkadaşlar, sucuk koyamayacağız çünkü sucuğa yetecek paramız yok arkadaşlar. Batmak üzere zaten Tostçu Erol şirketlerimiz. Çünkü arkadaşlar dükkanımıza geldiğinizde verdiğimiz yemekten sonra kalp krizi geçirdikleri için yedikleri yemeğin parasını veremiyorlar. Bu durumda biz de fakir kalıyoruz. Sucuk almaya paramız yetmiyor.
Burası güzelmiş, evet, beğendim.
Bir yakın çekim daha alalım. Bakar mısınız yani çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, bir tost videosundan sonra
Bir tost videosundan sonra geldik arkadaşlar. Yorum yapan kıza atarlanan velet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlarım amına koyayım.
Bir tane kız mı ne benim videoma yorum yapmış. Bana ne lan? Bana ne? O kız bu videoyu izlerken adı da Ayşe Bilge. O bana karışmasın.
Ay götüm.
O bir gün kafasını yiyecek. Yani yoksa onu anneme derim. O
O kız bana karışmasın. Yoksa onu anneme der.
Bir manyak. Manyak. Ciddi diyorum. Anladınız mı?
Yani tatlı küçük bir kardeşimiz <laughs> herhalde sinirlendirmişler biraz. Sandalyeden düşen velet. İşte ben düşen veletlere ölüyorum. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle slime tanıtacağım.
Al kırdım kırdım. Al.
Bir şey yok.
Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out. Oh my God.
Çok ama çok iyi yapmış. Helal olsun. Gülmedim ama hala. Tekrar izlemek istiyorum sadece.
Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out. Oh my God. RKO! RKO out of nowhere. RKO out of nowhere. Orton's got the cover. Oh my God. He's done it.
Çok komik amına koyayım ya. Paranormal olaylar yaşayan velet. Şimdi bakın size şöyle söyleyeyim. Şu videoyu merak ettim. Normalde videoda izlemeyecektim. Şu kadarını izledim. Burada tek ettiği muhabbet evde bir şeyler oluyor. Düşüyor, uçuyor, amına koyayım, amına sikeyim. Bir şeyler dedi çocuk böyle. Video kameraya koydum dedi. Hala aynı kameradan çekiyor. Bakın izleyin şimdi ne yapacak. Çok saçma bir şey yapıyor. Hesap makinesiyle çekmiş sanki. Baba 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 baba. Ha bir şey geliyor, bir şey geliyor. Görünmedi ya, kamerada görünmedi ya. Hiç görünmedi canım, Allah bakmıyorum ben oraya zaten. Sen de. Bak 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 bak, geri zekalı, katkısız geri zekalı. Uuu, kapı açılıyor kendi kendine. Uuu. Allah. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah.
Az önce ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ha tabi canım tabi, yoktur yoktur. Allah bak havada ayran kutu. Allah ayran kutuları uçuyor. Aa, ne oldu konusunda hiçbir fikrim de yok ya. Şansı bak, ölmesek bari. PPAP parodisi yapan veletler.
Tıt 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 tıt.
Kalemim var, elmam var. Ah, elma kalem. Kalemim var, anasım var. Ah, anas kalem.
Bir de efekt vermiş ya.
Tıt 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 tıt.
Are you fucking kidding me? Hayatımda izlediğim en saçma videolar. Gülmedim. Bir an gülüyordum. Gerçekten o çocuğun düştüğü yerde gülüyordum ama gülmedim. Bunu bugün yemek zorunda kalmadım. Bunu böyle yiyecektim artık. Siz düşünün, ben düşünmek istemiyorum. Evet gençler, daha fazla bu tarz video için saatten video verebilirsiniz. Daha fazla velet videosu için artık haftada bir kez veletlere gülmeme challenge gelecek. Aşağıdan videoyu beğenirsiniz. Artı 50 like'da yeni bölüm gelir haftaya. 50 like gelmezse haftaya yeni bölüm gelir. Gelse de gelir, gelmese de gelir ama tabii ki de atmanızı istiyorum. Beni mutlu ediyorsunuz gençler. Daha fazla bu tarz video için zaten videoyu beğenmişsiniz, kanalımıza hala abone değilseniz ayıp etmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar ya odamda çok paranormal olaylar oluyor. Bakın mesela ayran kutuları uçuşuyor odada. Ben anlamıyorum neden olduğunu. Mesela bakın mesela iki elim de burada yani. Bakın iki elim de burada görüyorsunuz ama bakın ayran kutusu hala uçuyor. Bak, bak nasıl gidiyor. Bak, bak nasıl gidiyor bak. Uçuyor, havada uçuyor. Oo, gidiyor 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 gidiyor.